Tamam arkadaşlar.
Mensupları, Ulukışla ilçemizde beş köyümüze yangın söndürme amaçlı su tankeri dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz ülkemiz Akdeniz iklim kuşağında olması hasebiyle orman yangınları noktasında bir hassasiyet kesbetmektedir. Bu özellikle kızılçam ağaç türlerimizin yaygın olduğu alanlarda bu yangınları çok sık olarak görmekteyiz. Ülkemizdeki orman yangınlarının yüzde doksan yedili kısmı aşağı yukarı insanlar eliyle meydana gelmiş, insanların etkisiyle bilinçsizlik, dikkatsizlik, kasıt gibi nedenlerle meydana gelmiş yangınlar olarak gözükmektedir. Tabii bu yangınların çıkışından önce, tabii yangın çıktıktan sonra bunun bir müdahalesi söz konusu ama önemli olan aslında yangınların çıkmasını engellemektir. Yani önleyici tedbirler dediğimiz bu tedbirleri almamız gerekiyor. Biz Orman Genel Müdürlüğü olarak her yıl gerek orman köylerimizin bilinçlendirilmesi, gerekse e, çeşitli yayın organlarıyla bütün ülke vatandaşlarını bu noktada bilinçlendirmesi noktasında çeşitli faaliyetler, eğitim faaliyetleri yapıyoruz. Ama yine de orman yangınlarının önüne geçmek pek de mümkün olmuyor. Çıkmış olan orman yangınlarına kısa sürede müdahale esastır. Orman Bakanlığı olarak iki bin on üç yılında işte on yedi dakikada e, yangın çıkmış bir alana bütün işte gücümüzle, ekiplerimizle müdahale etme planlamasını hayata geçirdik. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde de bunu on beş dakikaya düşürmeyi hedefliyoruz. Tabii bunu sağlamak için de yangın ilk müdahale ekiplerinin sayılarının artırılması ve etkili yerlerde konuşlandırılması gerekiyor. Bununla ilgili de gene Orman Genel Müdürlüğü olarak amfibik uçaklar, helikopterden tutun yer ekiplerine, diğer mekanize işte yangın söndürme ile ilgili işte arazözlere, ilk müdahale araçlarına kadar Orman Genel Müdürlüğümüz bu konuda her yıl alım ve kiralama yapmak suretiyle orman yangınlarına müdahaleyi etkin hale getirmekte. Tabii esasında yangınların çıkış sayısından ziyade yanan alanların miktarı önemli olduğundan dolayı çıkan yangının sayısı değil, yanan alan miktarı önemli. İşte bu yüzden de yangın çıkmış da olsa kısa sürede bunlara yapılacak müdahaleyle büyümesini engelleme durumunda olmak, olmak gerekiyor. İşte bu kapsamda Orman Genel Bölge Müdürlüğümüzün, Orman Genel Müdürlüğümüzün imkanlarıyla Niğde Orman İşletme Müdürlüğümüze beş adet yangın söndürme amaçlı su tankeri alındı ve bunlar Ulukışla ilçesine bağlı Horoz, Emirler, Gümüş, Ömerli ve Kürkçü köylerine dağıtılacak. Tabii bu tankerler sadece orman yangınlarının söndürülmesi kullanılmayacak. Köylerdeki işte e, arazi yangınlarında, ev yangınlarında, Allah göstermesin inşallah, bunların hepsinde bunlar rahatlıkla kullanılabilecek. Sadece özel işlerde kullanılamaz. Köyle alakalı genel işlerde bunlar her zaman kullanılabilir.
Ben bu e, köylere dağıtacağımız su tankerlerinin e, hayırlı bir şekilde kullanılmasını temenni ediyorum. İnşallah e, yangın sayısı ve alan miktarı olarak çok az miktarlarda e, gerçekleşir ve hiç gerçekleşmez. E, temennimiz odur ki inşallah bunları kullanmaya gerek kalmaz. Yarın malumunuz bir Haziran. bir Haziran itibarıyla e, biz Orman Genel Müdürlüğü olarak yangın sezonu açıyoruz ve bununla alakalı Niğde Orman İşletme Müdürlüğümüzde olduğu gibi her tür bütün işletme müdürlüklerimizde e, yangın ilk müdahale araçlarının ve ilk müdahale ekiplerinin konuşlandırma yerleri belirlenmiştir. Bunlar e, yarından itibaren konuşlanma yerlerine gideceklerdir ve e, yangın gözetleme kulemiz de faaliyete geçecektir. E, en ufak bir duman ihbarında gerekli olan bütün müdahaleleri yapacak donanımdayız şu anda. E, bütün ülkemizde yangınsız sezon geçilmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Gelmenizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi bu tankerleri muhtarlarımıza dağıtacağız. E, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet. Şimdi sıradan başlayalım şeyden.
Olduğu zaman da en kısa zamanda yangına müdahale noktasında zaten eğitim de verilecek burada, tatbikat yapılacak. Kısa zamanda ulaşmanız dileğiyle. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, emirler muhtarımız burada mı? Tamam.
Tamam.
Gel ikinci tankeri de.
Hayırlı olsun diyorum.
Anahtarı da şöyle tutarken, anahtarı tam şu şekilde verirken alabilir miyiz?
Burada buraya bakalım. Buraya bakalım şimdi.
Buraya bakalım.
Muhtarım buraya bakalım.
Muhtarım.
Tamam.
Evet, Gümüş muhtarımız. Hayırlı uğurlu olsun muhtarım, güle güle kullan.
Cümlemize hayırlı uğurlu olsun.
Tamam. Tamam. Evet, öbür e, bir köyümüz daha. Kim kaldı geriye?
Alev Hanım var orada.
Gel gel. Alan. Tamam. O şeyi çıkarın oradan, şaftı. Muhtarlarımız burada mı? Nerede onlar? Onlar buraya gelsin. Ha, onlar seyretsinler. Ha.
Koyacağım.
Tamam. Önce birini takın. Tamam, sonra orayı takın.
Hayır, hayır.
Şeyi de yüz metre.
Dört tane yirmi beş. Şimdi şurada suları nasıl kullanacağınız, vanaları nasıl kullanacağınız burada yazıyor.
Bıçak var mı yanında?
Şuralarda numaraları var bak. Her vananın numarası var, tamam mı?
Bıçak.
Buralarda numarası var. O talimatları takip ettiğiniz zaman nereden su alacaksınız, nasıl su basacaksınız, e, hepsi orada talimatlarda yazıyor.
İrfan bıçağı nerede?
Su almak için üstünde su alma hortumu var burada. Tamam. Şimdi suyu ne yapacaksınız orada? Sonra ileriye doğru
Şuralara şey yapsa da belki hortum değer. Bak.
Tamam. Ellere dokundurma.
Ceyrana tutma.
Eğer oğlum, oğlum. Ağacı sula ağacı.
Vay. Bayağı kuvvetli ha.
Tamam, ele değdirmesin de yüksekten yapıyor. Güzel. Tamam. Sistemi gördünüz değil mi? Sistem gayet basit, çok pratik, kullanması da çok kolay.